Albert ile ekonomi eğitimini verebilmek için ekonomi tablomuz var. Bu ekonomi tablomuz aslında bir oyun haritası. Üzerinde birçok mağazalar var ve bu mağazaları oyuncular bir kişilik, iki kişilik veya çoklu olarak sınıf ortamında oynanabilecek şekilde mağazaları paylaşılabiliyor ve paylaşılan mağazaların ürünlerini ürün kartları ile alabiliyoruz. Bu şekilde alışverişlerimizi gerçekleştireceğiz. Burada istediğimiz öğrencilerin alışverişleri esnasında doğru kararları vermeleri ve aynı zamanda da para üstlerini hesaplayarak hem matematik hem de ekonomi tabanlı bir eğitimi gerçekleştirmemiz. Şu şekilde bir akıllı zarı var. Bu akıllı zarı attığımızda Bluetooth ile haberleşerek kaç geldiğini robotumuza söylüyor. 3 geldiğini şu anda anlayarak uygulamaya geçti. Altındaki optik okuyucu sayesinde başlaması gereken noktayı kendisi bularak oradan 3 adım ilerleyecek. Evet, mağazaya geldi. Şu anda manava geldik ve manavdan muz almak istediğini söylüyor. Biz de manavdan kartlarımızdan muz kartını okutuyoruz. Aynı zamanda bir yarışma olduğu için arada oyunlar mevcut. Şans oyunları olması adına şimdi taş kağıt makas oynuyoruz. Ve bu taş kağıt makas için bizden aşağıdaki çarkı çevirerek şans faktörünü devreye sokmamızı istiyor. Berabere kalındı ve bunun üzerine hesabımız çıktı. Şu an ödeme aşamasına geçtik. Benden bir tane 5000'lik kağıt parayı okutmamı istiyor. Ve 3 tane de 1000'lik kağıt parayı okutmam gerekiyor. Ödememi tamamladım. Sıra diğer oyuncuya geçiyor. Tekrar zar atmam isteniyor. Evet, tekrar zarımızı atıyoruz. Şimdi kırtasiyeye geldik. Kırtasiyede almamız istenen defterleri alıyoruz. Ödememizi gerçekleştireceğiz. Bir 5000'lik, 2 tane 1000'lik ve bir de bozuk parayı okutmamız isteniyor. Harcamamızı yapıyoruz. 5000'lik, 2 tane 1000'lik ve bir de bozuk paramız.
Ekonomi tablasında bu şekilde çeşitli uygulamalar yapabiliyoruz. Aslında Monopoly oyununa benzeyen bir oyun üzerinden hem alışveriş hem de benim buna ihtiyacım var mı, alalım mı, almayalım mı ve şans faktörleri de devreye girerek hem eğlenceli hem de oyun içerikli bir eğitimi okul öncesinde ve ilkokulda uygulayabiliyoruz.